Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri arasında olan Emanet'in yepyeni müthiş karelerini sizlere sunmaya devam etmekteyim dizinin yeni sezon bölümlerinde neler yaşanacağını tüm seyirciler merakla beklemektedir. Siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Güle güle.